Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Passolig uygulaması üzerinden profil fotoğraf değiştirme işlemini nasıl yapabiliriz? Böyle bir işlem var mı? Onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, uygulama üzerinden direkt girip profil resmini değiştiremiyoruz ama onun yanı sıra başka bir adım, başka bir yol izleyebiliyoruz. Sağ alttan hesabıma girerek arkadaşlar yardım kısmı var burada görmüş olduğunuz gibi. Yardıma tıklayarak yardım istediğiniz konuyu arayın diyor. Profil fotoğrafı olarak yazıyorum. Ve bir problem rapor et diyor arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Sonrasında kategori seçiniz diyor. Buraya Paso mobil uygulama işlemleri diyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi adınız, soyadınız, e-postanız, cep numaranız ve açıklamaya profil fotoğrafımı değiştirmek istiyorum yazıyorsunuz. Ve burada size nasıl bilgi verileceğini gösteriyor. E-posta, SMS, telefon. Ve buradan telefonu seçtiğinizde telefonla sizi arıyorlar ya da SMS olarak bilgi veriyorlar. Ve bu şekilde fotoğrafını değiştirmeniz mümkün olabiliyor. Evet, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.